Değerli arkadaşım merhabalar. Geçen dersimizde üçlü terimlerin çarpanlara ayrılmasını öğrenmiştik. Bu dersimizde ise bunlarla ilgili kazanım testi çözeceğiz. Hazırsanız hemen ilk sorumuzun çözümüne başlayalım. İfadesinin çarpanlarına ayrılmış biçimi aşağıdakilerden hangisidir diyor. Bakın x karenin katsayısı burada 1. Dolayısıyla çarpımları 6, toplamları 5'i verecek şekilde iki tane tam sayı düşünüyorum. Nedir bunlar arkadaşlar? 3'e 2'dir. Gerçekten de 3'te 2'yi çarparsam 6, toplarsam ortanca terimi vermiş oluyor. Peki biz bunları yazarken nasıl yazıyorduk arkadaşlar? Bulduğumuz sayılar 3'e 2 olduğundan dolayı x artı 3 çarpı x artı 2 şeklinde olacaktır. Doğru cevabımız B şıkkı. İfadesinin çarpanlarına ayrılmış biçimi aşağıdakilerden hangisidir? Aynı yukarıdaki gibi düşüneceğiz. Çarpımları eksi 7 ve toplamları eksi 6 olacak şekilde iki tane sayı. Bunlar eksi 7'ye 1'dir arkadaşlar. Dolayısıyla x eksi 7 çarpı x artı 1 şeklinde olacaktır. Buna göre doğru cevabımız bakın A şıkkı. İfadesinin çarpanlarına ayrılmış biçimi aşağıdakilerden hangisidir diyor. Bakın buradaki ifadeyi şöyle a kare artı 3ab eksi 4b kare şeklinde yeniden yazacak olursam. Bakın a kareyi ben a'ya a şeklinde ayırabilirim. Eksi 4b kareyi iki tane alternatifim var aslında. Eksi 2b'ye artı 2b şeklinde ayırabilirim. Bakın böyle olmayacağı aşikar değil mi? Niye? Çünkü biz çapraz şekilde çarptığımız takdirde neyin vermesini bekliyoruz arkadaşlar? Ortanca terimi. Şimdi bak ben burada 2b ile a'yı çarpacağım mı? 2b dediğim her zaman çift sayı değil mi? Evet. Buradaki eksi 2b de çift sayı değil mi? Evet. Dolayısıyla bu iki sayıyı çarptığımda çift sayı çıkacak. Ben çift sayıları toplarsam yine çift olacak. Yani haliyle ortanca terim arkadaşlar bakın burada katsayısı 3 olduğu için bana buradaki tek sayıyı hiçbir zaman vermeyecek. O zaman biz böyle yapmayalım. Ne yapalım arkadaşlar? Diğer alternatifimiz ne? Diğer alternatifimiz de mesela ben bunu 4b yazacak olursam diğeri de eksi b olsun ki 4b ile eksi b'yi çarpınca eksi 4b kare olsun. Şimdi çapraz çarptığım zaman 4ab yaptı değil mi? Çapraz çarparsam 4ab yaptı. Diğerini çapraz çarparsam bakın şu şekilde eksi a çarpı b yaptı. Ben bunların ikisini toplayınca 3ab yani ortanca terimi verdi mi? Verdi. O zaman yazarken nasıl yazıyoruz? Düz yazıyoruz. Yani a eksi b çarpı a artı 4b şeklinde olacaktır arkadaşlar. Bu da nerede var? Sanki C şıkkında var. Bak şıkları yanlış işaretliyorsam da hiç şey yapmayın. O önemli olan mantığa odaklanın, tamam. İfadesinin çarpanlarına ayrılmış biçimi aşağıdakilerden hangisidir diyor. Şimdi arkadaşlar bakın 3x ile ben x'i çarparsam 3x kare yapar. Burası da 1'in çarpanlarına bakıyorum. 1'e 1 dedim arkadaşlar. Çapraz çarptığım zaman 3x ile 1'i çarparsam 3x. X ile 1'i çarparsam x. 3x ile x'i toplarsam bakın ortanca terim olan 4x'i verdi. Ama yazarken düz yazacağız. 3x artı 1 çarpı x artı 1 olacaktır. Buna göre bakın doğru cevabımız sanki D şıkkında var.
İfadesinin çarpanlarına ayrılmış biçimi aşağıdakilerden hangisidir diyor. Şu alt tarafa biraz daha büyük yazalım. 4a kare eksi a eksi 3 şeklinde olacaktır arkadaşlar. Şimdi buradaki 4a kareyi elde etmek için bak 2a ile 2a şeklinde normalde yazabilirim. Değil mi? Bak şuradaki 3'ün çarpanlarının ne olduğundan bağımsız olarak bak ben 2a burada çift olduğu için şurayla çarparsam çift olacak. 2a ile bak buradaki sayıyı çarparsam yine çift olacak. Ben çift sayıyla çift sayıyı toplarsam çift sayı olur ki arkadaşlar bakın ortanca terimin katsayısı eksi 1 yani tek sayı. O yüzden 2a'ya 2a şeklinde parçalama yapmayın. O zaman ne yapacağız hocam? Bir alternatif daha var. Ne o? O zaman 4a'ya a şeklinde yapayım. 4a'ya a şeklinde yapalım. Şimdi burası eksi 3, eksi 3'e 1 vermeyeyim arkadaşlar. Çünkü 4a ile eksi 3'ü çarparsam eksi 12 çıkar. O yüzden biraz yüksek çıkıyor. Yani eksi 1'i buraya vereyim. Eksi 1'i buraya vereyim. 3'ü de buraya vereyim. Artı 3'ü de buraya. Çünkü 3 ile eksi 1'i çarparsam eksi 3 yapar. Şimdi çapraz şekilde çarpalım. 4a ile eksi 1'i çarptım. Ne oldu? Eksi 4a. A ile de 3'ü çarptım. 3a. Eksi 4a ile 3a'yı toplarsam eksi a olan ortanca terimi verdi mi? Verdi. O zaman yazarken düz yazacağız. Yani 4a artı 3 çarpı a eksi 1 şeklinde olmuş olacak arkadaşlar. Bu da sanki A şıkkında var. İfadesinin çarpanlarına ayrılmış biçimi aşağıdakilerden hangisidir diyor. Şimdi 3 tane terim var. A'nın kat kuvveti arkadaşlar nedir burada? 6. Dolayısıyla burada ne yapacağız? Değişken değiştirme yapacağız. Ben burada A üzeri 6'yı şöyle yazabilirim. A küpün karesi artı 3A küp eksi 10 şeklinde. Ortak olan ifadelere dikkat edecek olursak burada ortak olan ifadeler A küptür. O zaman değişken değiştirme yapalım. A küp, A küp eşittir P olsun diyelim. Dolayısıyla bu ifadeyi yeniden yazacak olursam arkadaşlar T kare artı 3T eksi 10 olacaktır. Benim bildiğim çarpanları ayırabildiğim hale dönüştü. Çarpımları eksi 10, toplamları 3 olacak şekilde iki tane sayı 5'e eksi 2'dir. Çarpanlarını ayıracak olacak olursam t artı 5 çarpı t eksi 2 olacaktır. Fakat bu t'yi ben uydurdum. Şimdi t yerine a küp yazacak olursam burası a küp artı 5 oldu. Çarpı a küp eksi 2 olmuş oldu arkadaşlar. Bu da nerede var? Bakın B şıkkında var. İfadesinin en sade hali aşağıdakilerden hangisidir diyor. Şimdi yukarıda arkadaşlar pay kısmında ortak olan ifadeler hangileri? Bakın M. M ortak parantezine alacak olursam x eksi y kalacak. Paydamızda da zaten x eksi y var. X eksi y'ler de birbirini götürdüğü zaman cevabımızı m olarak bulmuş oluruz. 8'e bakalım. İfadesinin en sade hali aşağıdakilerden hangisidir diyor. Yukarıda yine ortak olan ifadelere bakıyorum. A'lar B'ler zaten ortak. Fakat bak A küp var, A kare var. İkisinde de ortak olanlar hangisi? Tabii ki A kareler.
Birinde B var, diğerinde B kare var. Her ikisinde de geçen B'ler olduğu için arkadaşlar A kare çarpı B ortak parantezine alalım. Şimdi A küp vardı ilkinde. A karesini zaten kapının önüne attım. Dolayısıyla ne kaldı? Bir tane A kaldı. Eksi diyorum aradaki işaretten dolayı. Şimdi burada B kare vardı. Ben bir tane B'yi kapının önüne attım. Dolayısıyla sağ tarafta da bir tane ne kaldı arkadaşlar? B kalmış oldu. Paydamızda da A kareler, bakın A kare var, diğerinde A var. Her ikisinde de olan A. Şimdi B var, B kare var. Her ikisinde de ortak olan arkadaşlar B olduğu için sol tarafta fazladan bir tane A geldi. Sağ tarafta da bir tane fazladan B geldi arkadaşlar. A eksi B'ler bakın birbirini götürdü. B'ler de birbirini götürdü. A karelerinde bir tanesi sadeleşirse yukarıda sadece bir tane A kalmış oldu. Dolayısıyla doğru cevabımız E şıkkı. İfadesinin en sade hali aşağıdakilerden hangisidir diyor. Şimdi çarpımları 2, toplamları 3'ü verecek şekilde iki tane sayı nedir? 2 ve 1'dir, değil mi? Dolayısıyla x artı 2 çarpı x artı 1 şeklinde pay kısmını çarpanlarına ayırdım. Paydamızda zaten x artı 1 var. Dolayısıyla x artı 1'ler birbirini götürürse cevabımız x artı 2 gelecektir. İfadesinin eşiti aşağıdakilerden hangisidir diyor. Şimdi arkadaşlar yukarıdaki pay kısmındaki ifadeye dikkat edecek olursam çarpımları eksi 8 ve toplamları eksi 2 olacak şekilde iki tane sayı. Nedir bunlar? Eksi 4'e 2'dir. Değil mi? Şimdi paydamızda arkadaşlar toplamları çarpımları 4, toplamları eksi 5 olacak şekilde iki tane sayı eksi 4'e eksi 1'dir. Bakın burada da benzer şekilde 2'ye 1'dir. Şimdi arkadaşlar pay kısmından başlıyorum. X eksi 4 çarpı x artı 2 dedim. Hemen bunun paydasında x eksi 4 çarpı x eksi 1 var. Artı diyorum. Bakın x artı 2 çarpı x artı 1. Paydamızda da bak 2 kare farkı var. X eksi 1 çarpı x artı 1. Bunun da en dışında arkadaşlar ne var? X eksi 1 çarpanı var. Şimdi sadeleşen ifadeleri götürelim. Bakın x eksi 4'ler birbirini götürdü. Burada x artı 1'ler birbirini götürdü. Şimdi ben ne yapacağım? X eksi 1'i içeri dağıtacağım arkadaşlar. X eksi 1'i içeri dağıttığım takdirde bakın buradaki x eksi 1 ile bu birbirini götürdü. Sol taraftan sadece ne kaldı? X artı 2 geldi. Şimdi buradaki ifade de bakın. Şimdi x eksi 1 ile x eksi 1 bak bunlar birbirini götürmüş olacak. Ve sadece ne kalacak arkadaşlar? X artı 2 kalmış olacak. X artı 2 kalmış olacak. Aradaki işaret de zaten şurada toplamaydı. Dolayısıyla x artı 2 ile x artı 2'yi toplarsak cevabımız 2x artı 4 olarak gelmiş olacaktır.
İfadesinin en sade hali aşağıdakilerden hangisidir? Yukarıda arkadaşlar zaten a artı b'nin karesinin açılımı. A artı b'nin karesinin açılımı. Paydamızda da iki kare farkından dolayı a eksi b çarpı a artı b olarak yazılır. Şimdi yukarıda a artı b'nin karesinden iki tane var. Aşağıda bir tane var arkadaşlar. Dolayısıyla yukarıda ne kalacak? Bir tane a artı b kalacak. Paydamızda da zaten a eksi b kaldı. Dolayısıyla bakın cevabımızı A şıkkı olarak bulmuş olduk. İfadesinin en sade hali aşağıdakilerden hangisidir diyor. Şimdi arkadaşlar a kare ile a'yı bak gruplandırarak çarpanları ayırma işlemi yapacak olursam her ikisinde de a'lar ortak. Dolayısıyla a çarpı a artı 1 gelmiş olur. Şimdi sağ taraftaki ifadede b'ler ortak olduğundan dolayı b ortak parantezine alıyorum. Bakın burada da a artı 1 geldi. Paydamızda da ne var? A artı b var. Şimdi arkadaşlar burada a artı 1'ler ortak olduğundan dolayı tekrar a artı 1 ortak parantezine alacak olursam bunun katsayısı a, diğerinin katsayısı da b. Paydamızda da zaten yine a artı b var. A artı b'ler de sadeleşirse geriye sadece ne kalacak arkadaşlar? A artı 1 kalmış olacak. İfadesinin en sade hali aşağıdakilerden hangisidir? Yine 3 terimli ifade var arkadaşlar. Bakıyorum kuvvete, dördüncü kuvvet. O zaman ne yapacağız? Biz değişken değiştirme yapacağız. Değişken değiştirmeyi yaparken de burada x üzeri 4'ü ben x karenin karesi şeklinde yazacak olursam ortak olan ifadeler hangileri arkadaşlar? X kareler ortak. O yüzden bunlara bir değişken atacağım. Yani x kare eşittir t olsun diyeceğim. O zaman x kare gördüğüm yere t yazacak olursam t kare eksi t eksi 12 olmuş olacak. Paydamızda da bakın x kare yerine ne yazmış olduk biz? T yazacaktık. Dolayısıyla t eksi 4 olmuş oldu arkadaşlar. Şimdi çarpanlarına ayıralım. Şimdi çarpımları eksi 12, toplamları da eksi 1 olacak şekilde iki tane sayı. Nedir bunlar? Eksi 4'e 3'tür. Değil mi? Dolayısıyla t eksi 4 çarpı t artı 3 bölü t eksi 4 ifadesi gelmiş oldu. T eksi 4'ler sadeleşirse ne kalacak arkadaşlar? T artı 3 kalacak. Fakat bu t'yi ben uydurmuştum. T yerine orijinal ifadesi olan x kareyi yazacak olursam cevabımız x kare artı 3 olarak gelmiş olur. 14'e bakalım şimdi. İfadesinin çarpanlarından biri aşağıdakilerden hangisidir diyor. Şimdi buradaki 2a kare artı 4b ifadesine dikkat edecek olursak bakın her ikisinde de ikiler ortak. Dolayısıyla iki ortak parantezini alayım. Şöyle iki ortak parantezini alırsam a kare artı 2b. Hocam neden bunu yaptık? Bakın şuradaki parantezin içine bak. A kare artı 2b. Burası da a kare artı 2b arkadaşlar. Benzerliği yakaladık mı? Yakaladık. Dolayısıyla değişken değiştirme yapacağız. A kare artı 2b ifadesi t olsun.
Şimdi yeniden düzenliyorum. Dolayısıyla t kare oldu artı, bakın bunun katsayısı 2 olduğu için 2t artı 1. Biz bu ifadeyi de biliyoruz. T artı 1'in karesi. Bu t'yi ben uydurdum. T yerine gidip de a kare artı 2b yazacak olursam a kare artı 2b artı 1'in karesi olmuş olacak. Şimdi çarpanlarından birini soruyordu arkadaşlar. Bakın a kare artı 2b artı 1 ifadesinden 2 tane var. Dolayısıyla bir tanesi tabii ki a kare artı 2b artı 1'dir. 15. soruya bakalım. İfadesinin değeri kaçtır diye soruluyor. Şimdi konu anlatım kısmımızda da bahsetmiştik. Bunu böyle soruların cevabı ne oluyordu arkadaşlar? 99'da 101'in ortası çıkıyordu. Değil mi? Yani cevabımız buradan ne olacak? C olacak. Tabii biz bunun matematiğini bakalım. Şimdi 99 ile 101'e eşit uzaklıkta olan sayı nedir? Yani tam ortasındaki sayı 100'dür değil mi? O yüzden biz bu 100 sayısına x diyelim. O zaman kök içerisinde bakın yazıyorum. 99 dediğim 100'den 1 eksik değil mi? 100'e x demiştim ya. O yüzden x eksi 1 olacak. 101 dediğimde 100'den 1 fazla 100'e x demiştim. Dolayısıyla x artı 1 olacak. Bir de artı 1 değerimiz var. Şimdi arkadaşlar 2 kare farkından dolayı şurası x kare eksi 1 yapar. Bir de artı 1'imiz var. Eksi 1 ile artı 1'i birbirini götürür. O zaman ne kaldı? Kök içerisinde x kare kaldı. Kareyle de kök birbirini götürecek. Fakat mutlak değer x olarak çıkacak. X dediğimiz zaten 100. Pozitif sayı olduğundan dolayı arkadaşlar x olarak çıkacak. Yani cevabımız buradan 100 olarak gelmiş olur. İfadesi sadeleşebilir bir kesir olduğuna göre m kaçtır diye soruluyor. Şimdi sadeleşecekse zaten paydamızda sadece x eksi 1 var. Dolayısıyla bu x eksi 1 çarpanının şuradaki ifadede de ne olması lazım? Olması lazım. Bakın burası eksi 5. Demek ki eksi 1 olabilmesi için burada bir eksi 1 çarpanı olacak. Bir de ne olması lazım? Artı 5 olsun ki eksi 1 ile 5'i çarpınca eksi 5 olsun. Peki eksi 1 ile ben 5'i topladığım takdirde ortanca terimi vermeyecek miydi bana? Evet. Dolayısıyla ortanca terim burada eksi m. 5 ile eksi 1'i toplarsam arkadaşlar 4 olacak. O zaman m değeri de buradan ne olarak bulunur? Eksi 4 olarak bulunmuş olur. Doğru cevabımız buradan B şıkkı. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın. En güzel üniversiteler sizlerin olsun.